Okuldan eve ve evden okula. Servis oyunlarla her zaman yolda. Keşkül gibi bir Yusuf, süper zeka Zekai. Murat biraz sinirli, Merve ise hep neşeli. Şebnem havalı biri, Arif çok iyi basketçi. Uyan Sakine abla, hikaye anlatacak. Bak yine Hüsnü amca. Okuldan eve ve evden okula. Bak yeni bir oyun başlıyor burada. Bak yeni bir oyun başlıyor burada.
Hı hı hı. Şimdi şurayı şöyle yapsak. Oluyor mu böyle? Beni desek buraya.
No, oh, oh, oh! Şebnem çalışıyor.
Kulağıma dibinde bağırma ufaklık.
Ne yazıyorsun Şebnem?
Şiir yazıyorum Arif.
Hiç sevmem.
Pek bildiğim bir alan değil. Uzay fiziği formülü yazarsan mutlaka bana haber ver.
Olmuyor zaten, olmuyor. İstediğim gibi olmuyor.
Ne istiyorsun Şebnem? Hadi sana yardım edelim. Pamuk gibi bir şiir yazalım.
Aa, tamam, yaz yaz. Pamuk şeker, pamuk şeker, yerim seni pamuk şeker.
Yok yok, öyle olmaz. Attım topu havaya, girdi bak potaya. <laughs> Tam 3 sayılık bir şiir. <laughs>
Bu nasıl şiir? Hiç sevmedim. Oh. O zaman hadi beraber yazalım. Muhteşem bir şiir yazalım. Herkes sırayla bir dize söylesin.
Ha? Dizel mi? Bu servis benzinli diye biliyorum ben.
Hayır Zekai. Bu servis jet yakıtıyla çalışır.
Ha?
<laughs>
<laughs> İyi ama ben dize dedim, dize, dize. Dize söyleyelim.
Aha, ben dize değil, ayağa söyleyeceğim. <laughs> Ayağım, ayağım, güzel ayağım. Basayım üstüne, zıplayayım. <laughs>
Of Yusuf, sakın zıplama, bütün servis sallanır.
Dize öyle bir şey değil Yusuf.
Peki ne o zaman dize?
İşte dize bu. İşte dize. Geliyor bu şarkı bizden size. Daradadaddadan. <laughs>
Şiirin satırları, dize onların adı. Dizilirler alt alta, mısra da denir ona. Şiirdeki satırlar, işte onlar dizelerdir. Düz yazıda satır var, şiirlerde dize var. Hep birlikte yazalım, sırayla paylaşalım. Söyleyip dizeleri şiir oluşturalım.
Peki size bir soru. Bu şiir ne hakkında olacak? Bilim kurgu olur mu?
Bilim kurgu şiir mi olur Zekai?
Bence keşkül şiiri olsun. Keşkül şiiri. Keşkül, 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 keşkül.
<laughs> Hayır hayır, ben biliyorum. Bu bir servis şiiri olmalı.
Woohoo! Yaşasın! Evet evet, servis şiiri. Ben başlıyorum. İlk dize bende. Buradadır en güzel arkadaşlıklar.
Bakalım Murat ufaklığından ne gelecek?
Pas.
<laughs> Pas mı?
Bulamadım, ne yapayım? Bulamadım. Tamam Murat, sakin ol. Düşün, duygularını ifade etmeye çalış. Güzel duygular hissetmeye çalış. Benim dizem şu. Yaklaşın, yaklaşın. Bu ne biçim servis?
Aa, bozdun ama şiiri.
Hadi dostum hadi başka bir şey düşün. İlk dize neydi Merve, yardım et.
Buradadır en güzel arkadaşlıklar. Ama servisin hep lastiği patlar.
<laughs> Çok doğru. Tam 3 sayılık bir dize. <laughs>
Ha, sıra bende, sıra bende, sıra bende. Gezegenler arasında dolaşalım.
Sevmedim. Oturalım işte ne güzel, niye dolaşıyoruz?
Ben de sevmedim çünkü uyağı bozdun.
He? Neyi bozdu, neyi bozdu?
Uyak Arif, uyak. Bu şiir uyaklı bir şiir.
Ne? Ayaklı bir şiir mi? Ne yapıyor bu şiir? Kalkıp dolaşıyor mu? Biz de onunla dolaşalım. <laughs>
Niye dolaşıyoruz yine? Niye dolaşıyoruz?
Uyak diyoruz ufaklık, uyak.
Tamam da uyak ne?
Ha? Ayak mı? Ayakla koltuğa basmayın yavrum.
<laughs> Ayak değil Sakine abla. Uyak, uyak.
Bana mı diyorsun? Ben uyaklamıyorum Merve. Gözlerimi dinlendiriyorum.
<laughs> Biri uyağın ne olduğunu anlatacak mı artık? Evet, ben anlatacağım. Günün kelimesi uyak. Da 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 da. <laughs>